Ey kendisini tanıyan ariflerin sevinç ve saadet kaynağı! Ey rızasını kazanmak ve kendisine ulaşmak isteyenlere ünsiyet ve huzur veren, ey kendisini çok arzu eden ve sevenlere imdat eden, ey çok tevbe edenlerin sevgilisi, ey fakr, zaruret içindeki muhtaçlara rızık veren, ey günahkarların ümit kapısı, ey zorluklar içinde sıkıntı çekenlerin bütün dertlerini gideren, ey gam ve kedere boğulmuş ruhlara nefes aldıran, ey mahzun olanların hüznünü ferah ve sevince çeviren, ey geçmiş ve gelecek bütün varlıkların ilahı Rabbim. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey cennet ve cehennemin Rabbi! Ey peygamberlerin ve hayırlıların Rabbi! Ey sıddıkların ve iyilerin Rabbi! Ey küçüklerin ve büyüklerin Rabbi! Ey çekirdeklerin, tohumların ve meyvelerin Rabbi! Ey nehirlerin ve ağaçların Rabbi! Ey sahraların ve çöllerin Rabbi! Ey kölelerin ve hürlerin Rabbi! Ey açık ve gizli her şeyin Rabbi! Ey gecelerin ve gündüzlerin Rabbi! Sübhansın ya Rab! Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey ilmi her şeyi ihata eden, ey görmesi hiçbir engel tanımadan her şeye nüfuz eden, ey kudreti her şeye yeten, ey nimetleri kulları tarafından sayılamayan, ey yarattıklarının kendisine şükretmeye güç yetiremediği, ey anlayışların celal ve büyüklüğünü idrak edemediği, ey akıl, hayal ve vehimlerin hakikat ve mahiyetini bilemediği, ey azamet ve kibriya örtüsü olan, ey heybet ve saltanatı zatının güzelliği olan, ey bekası izzetle izzetlenen Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey en yüce haller ve sıfatlar kendisine ait olan, ey en yüce sıfatlar kendisine ait olan, ey dünya ve ahiret kendisine ait olan, ey cennetül mevanın sahibi, ey cehennem ve ateşin sahibi, ey varlık ve birliğine dair büyük delil ve işaretler olan, ey en güzel isimler kendisine ait olan, ey hüküm ve yargı kendisine ait olan, ey yüksek gökler kendisine ait olan, ey arş ve yer kendisine ait olan Rabbim, Sübhansın ya Rab. Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Amin.
Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey kullarını çok çok affeden Afüv, ey kullarının günahlarını bağışlayan Gafur, ey çok sevilen ve kendisine yöneleni ve tevbe edeni seven Vedud, ey kullarının az amellerine karşı çok mükafat veren Şekur, ey günahkarlara ve asilere ceza vermede acele etmeyen ve sabır isteyenlere sabır veren Sabur, ey çok şefkat sahibi Rauf, ey nihayetsiz merhamet sahibi Atuf, ey her türlü kusurun ötesinde son derece münezzeh ve pak olan Kuddus, ey her zaman var olan ve hayat ile mevsuf olan Hay, ey varlığı kendinden olan, bulunduğu hal üzere daim duran ve bütün varlıkları varlıkta tutan Kayyum, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.
Ey göklerde azameti tecelli eden, ey yeryüzünde varlığının ve birliğinin delilleri görünen, ey her şeyde varlığının ve birliğinin delilleri bulunan, ey denizlerde görenleri şaşırtacak ve hayret verecek güzellikte varlıkları bulunan, ey mahlukatı ilk defa yaratıp öldükten sonra tekrar dirilten, ey dağlarda hazineleri bulunan, ey yarattığı her şeyi en güzel yapan, ey bütün işler kendisine dönen, ey her şeyde lütuf ve ihsanı görünen, ey yarattıklarına kendini tanıtan Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.
Ey sevgilisi olmayanların sevgilisi! Ey maddi manevi dertlerine tabip bulamayanların tabibi! Ey isteklerini dinleyip cevap verecek kimsesi olmayanlara cevap veren! Ey şefkat edecek kimsesi olmayanların şefkat edicisi! Ey refik ve arkadaşı olmayanlara rahmet ve merhametiyle refakat eden! Ey şefaat edecek kimsesi olmayanların şefaatçisi! Ey imdadına koşacak kimsesi olmayanların yardımcısı! Ey doğru yolu gösterecek rehberi olmayanların önderi! Ey yol gösterecek önderi olmayanların önderi! Ey merhamet edecek kimsesi olmayanların merhamet edicisi Rabbim! Sübhansın ya Rab! Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey kendisine tevekkül edenlerin her ihtiyacına yeten kafi! Ey kendisinden hidayet isteyenleri hidayete erdiren hadi!
ey kendisinden ihtiyaçlarının giderilmesini isteyenlerin ihtiyaçlarını gideren, ey kendisine dua eden kullarını cennete girmeye davet eden dai, ey kendisinden şifa isteyenlere şifa veren şafi, ey kendisinden ihtiyaçlarının karşılanmasını isteyenlerin her ihtiyacını karşılayan kâdi, ey kendisinden zenginlik isteyenleri zengin eden muni, ey kendisinden işlerinin yerine getirilmesini isteyenlerin işlerini yerine getiren mufi, ey kendisinden güç kuvvet isteyenleri güçlendirip kuvvetlendiren mukavvi, ey kendisinden dostluk ve himaye isteyenlerin dostu ve hamisi Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey bütün varlıklardan önce var olan, kendisine hiçbir şeyin sebkat etmediği evvel, ey varlıkların geçmesinden sonra da var olan ahir, ey dunundaki her şeye galip, her şeyin üstünde olan zahir, ey yaratıkların görüşlerinden ve ilimlerinden saklanan, hiçbir gözün idrak edemeyeceği, hiçbir vehmin nüfuz edemeyeceği batın, ey her şeyin yaratıcısı Halık, ey rızka kefil olan ve her bir canlıyı yaşatacak, zaruri gıdayı deruhte eden Razık, ey her işi ve sözü doğru olan Sadık, ey her şeyden önce var olan Sabik, ey her bir varlığı yaratılış gayesine ve ulaşabileceği mükemmelliğe sevk eden Saik, ey tohum ve çekirdekleri yarıp sünbüllendiren, geceden gündüzü, karanlıktan aydınlığı çıkaran Falik, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey gece ve gündüzü peş peşe evirip çeviren, ey karanlıkları ve nuru yaratan, ey gölgeleri ve harareti meydana getiren, ey ay ve güneşe hükmedip mahluklarının hizmetine veren, ey ölümü ve hayatı yaratan, ey yaratma ve buyurma yetkisi kendisine ait olan, ey eş ve evlat edinmeyen, ey mülkünde ortağı bulunmayan, ey kendisine herhangi bir yardımcı edinmek zilletinden uzak olan, ey güç ve kuvvetin tek ve gerçek sahibi Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey isteyenlerin isteklerini bilen, ey kendisinden istekte bulunanların hacetlerini verecek kudreti olan, ey üzüntü sebebiyle kendini kaybedenlerin inlemelerini işiten, ey azabından korkarak ağlayanları görüp bilen, ey suskunların gönlünden geçen her şeyi bilen, ey günahlarından pişman olanların pişmanlıklarını görüp bilen, ey tevbekarların özrünü kabul eden, ey fesatçı ve bozguncuların işlerini ıslah etmeyen, ey iyilik yapanların mükafatını zayi etmeyen, ey kendisini tanıyanların kalplerinden uzak olmayan, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey bekası daim olan, ey hataları bağışlayan, ey duaları işitip icabet eden, ey ihsanı bol olan, ey gökleri yükselten, ey belaları kaldıran, ey meth-ü senası büyük olan, ey yücelik ve ulviyeti ezeli olan, ey vefası çok olan, ey kullarına en şerefli karşılığı veren, Sübhansın ya Rab. Senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden, amin. Ey günahları tekrar tekrar çokça bağışlayan Gaffar, ey kullarının ayıp, çirkin, hata, kusur ve günahlarını çokça örten Settar, ey kullarına hakimiyet ve kudretle galebe eden ve onları isteseler de istemeseler de irade ettiği cihete yöneltmekle istediği gibi yöneten Kahhar, ey her şeye boyun eğdiren, dilediğini zorla yaptıran Cebbar, ey isyanda ısrar eden kullarına ceza vermede acele etmeyen çok sabırlı ve kullarına sabır gücü veren Sabbar, ey yaratıklarına rızkı çok ve tekrar suretiyle veren Rezzak, ey adaletle hükmeden Fettah, ey her şeyi hikmetle açan ve her şeyi çok iyi bilen Allam, ey kullarına hak sahibi olmaksızın çok çok ve tekrar suretiyle lütuf ve ihsanda bulunan Vehhab, ey kullarının tevbelerini kabul eden Tevvab, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey beni yaratıp bana en güzel şekil ve düzeni veren, ey beni rızıklandıran ve terbiye eden, ey bana yediren ve içiren, ey beni kendisine yaklaştıran ve yakın kılan, ey beni her türlü zararlı şeyden koruyan ve bana kafi gelen, ey benim ihtiyaçlarımı temin eden ve beni koruyan, ey beni hidayete erdiren ve muvaffak kılan, ey bana izzet veren ve zengin kılan, ey beni öldüren ve dirilten, ey beni rahmetiyle kucaklayan ve bana huzur ve sükûn veren Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden, amin. Ey sözleriyle hak ve hakikati gerçekleştiren, ey verdiği hükmü değiştirecek veya iptal edecek hiç kimse bulunmayan, ey olmasını istediği bir şeyi geri çevirecek kimse olmayan, ey insan ile kalbi arasına giren, hikmeti gerektirmeyince kişinin temennilerini akîm bırakan, ey kullarının tevbesini kabul eden, ey onun izni olmadan hiçbir şefaat fayda vermeyen, ey gökler onun kudretiyle dürülmüş olan, ey yolundan sapanları en iyi bilen, ey gök gürültüsünün hamd ederek, meleklerin de onun korkusuyla kendisini tesbih ettiği, ey rüzgarları rahmetinin öncüsü ve müjdeleyicisi olarak gönderen Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey yeryüzünü yarattıklarına beşik yapan, ey dağları dünya gemisinin direkleri yapan, ey güneşi kainat sarayına bir lamba kılan, ey ayı sema tavanına nurlu bir kandil kılan, ey geceyi örtü yapan, ey gündüzü çalışıp kazanma vakti yapan, ey uykuyu istirahat vesilesi kılan, ey gökleri bir bina gibi inşa eden, ey varlıkları dişi erkek olarak çift yaratan, ey cehennemi oraya gireceklere gözcü yapan Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey gerçek şefaat sahibi şefi, ey her şeyi işiten semi, ey her dilediğini maddi manevi yükselten refi, ey istediğinden istediği şeyi men eden meni, ey her şeyi yoktan en güzel ve sanatlı yaratan bedi, ey varlıkları süratli bir şekilde yaratan ve kullarının hesabını süratle gören seri, ey kendisine itaat eden kullarını en iyi şeylerle müjdeleyen beşir, ey kullarını kendisine isyanın kötü akıbetinden sakındıran nezir, ey sonsuz kudret sahibi kadir, ey her şeye gücü yeten muktedir, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden, amin. Ey bütün canlılardan önce var olan hayat sahibi, ey bütün canlıların yok olmasından sonra da var olacak hayat sahibi, ey hiçbir şeyin kendisine benzemediği hayat sahibi, ey eşi benzeri olamayan hayat sahibi, ey hiçbir canlının kendisine ortak olmadığı hayat sahibi, ey hiçbir canlıya muhtaç olmayan hayat sahibi, ey bütün canlıları ölüme mahkum eden hayat sahibi, ey bütün canlıları rızıklandıran hayat sahibi, ey bütün ölüleri dirilten hayat sahibi, ey hiç ölmeyecek gerçek hayat sahibi Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden, amin.
Ey hiç unutulmaksızın devamlı hatırlanan, ey sönmeyen nur sahibi, ey sonsuz medh-ü senalar sahibi, ey değiştirilemeyen sıfatlar sahibi, ey sayılamayan nimetler sahibi, ey zeval bulmayan saltanat sahibi, ey mahiyeti idrak edilemeyen celal sahibi, ey geri çevrilmesi asla mümkün olmayan hüküm sahibi, ey tebdil edilemeyen sıfatlar sahibi, ey tam idrak edilemeyen kemal sahibi Rabbim, Sübhansın ya Rab. Senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey alemlerin Rabbi, ey hesap gününün sahip ve maliki, ey sabredenleri seven, ey tevbe edenleri seven, ey maddi manevi temizlenenleri seven, ey Allah'ı görür gibi ibadet edenleri ve ihsan sahiplerini seven, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey hakla batılı ayırt edenlerin ve hükmedenlerin en hayırlısı, ey az amellere karşı çok mükafat verenlerin en hayırlısı, ey müfsidleri en iyi bilen Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey varlıkları örneksiz ve yoktan yaratan mübdi, ey varlıkları öldükten sonra tekrar dirilten muid, ey her şeyi muhafaza eden hafiz, ey isim ve sıfatlarıyla her şeyi kuşatan ve kendisinden hiçbir şey saklanamayan muhit, ey hamd ve senaya en çok layık olan ve çok övülen Hamid, ey çok şerefli, izzetli ve lütuf ve ihsanı geniş olan Mecid, ey ihtiyacı olanların azık ve gıdalarını veren Mukit, ey darda kalanların imdadına koşup yetişen Mugis, ey izzet ve azamet sahibi olup istediğini aziz eden Muiz, ey istediğini zelil kılan Müzil, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden, amin. Ey zıddı olmayan mutlak bir, ey dengi olmayan tek, ey her türlü ayıp, kusur ve ihtiyaçlardan münezzeh olan Samet, ey asla eşi olmayan gerçek tek, ey yardımcı veziri bulunmayan Rab, ey fakirlikten münezzeh gerçek zengin, ey azledilemeyen sultan, ey acizlikten münezzeh padişah, ey eş ve benzeri olmayan gerçek varlık Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.
Ey zikri, kendisini zikredenler için en büyük şeref olan, ey şükrü, kendisine şükredenlere büyük kurtuluş olan, ey hamdi, kendisine hamd edenlere büyük iftihar vesilesi olan, ey kendisine itaat edenlere kurtuluş olan, ey rahmet ve saadet kapısı rızasını isteyenlere açık olan, ey yolu, müminler için belli ve açık olan, ey ayet ve mucizeleri, ibret alanlar için delil ve bürhan olan, ey kitabı, yakinen inanmışlar için öğüt olan, ey affı, günahkarlar için sığınak olan, ey rahmeti, muhsinlere yakın olan Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Ey ismi yüce ve mübarek olan, ey şan ve makamı yüksek olan, ey medh-ü senası yüce olan, ey kendisinden başka ilah olmayan, ey güzel isimleri her türlü kusur ve noksandan münezzeh ve mukaddes olan, ey varlık ve bekası devamlı olan, ey büyüklük, cemal ve güzelliği olan, ey sonsuz ve sınırsız büyüklüğü kendisini kavrayıp idrak etmeye perde olan, ey nimetleri saymakla bitmeyen, ey nimetleri had ve hesaba gelmeyen Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin. Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey muhtaçlara yardım eden muin, ey her hakkı izhar eden ve varlığında hiçbir şüphe caiz olmayan mübin, ey vaadinde ve sözünde emin olan ve yarattıklarına emniyet ve huzur veren emin, ey saltanatı muhkem, nüfuz ve iktidar sahibi mekin, ey kuvvet ve kudreti çok sağlam metin, ey azab ve ikabı şiddetli olan şedid, ey kendisinden hiçbir şey saklanamayan ve hiçbir şeyi unutmayan şehid, ey varlıkları en uygun yolda sevk eden ve en iyi neticeye ulaştıran Reşid, ey varlıkların ezelden ebede kadar yaptıkları bütün hamd ve övgüler aslında yalnız kendisine ait olan Hamid, ey lütuf ve ihsanı geniş, yüce ve şerefli Mecid, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.